Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram alışverişi yapıyoruz. Yarın bayram, yarın bayram, yarın bayram. Arkadaşlar nasıl hızlı gidiyorum diye bakar mısınız? Arkadaşlar bazenleri annem sürüyor. Annem sürüyor derken annem bunun üstüne çıkmıyor. Milo, bana alabilir misin?
Düşünelim.
Çantayı alacağım galiba.
Her şeyi kurum yapmışlar. Değil mi? Bakalım başka.
Ben 24 saat Kuromi çekmek istiyorum ya.
Çekelim mi?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar ben bayramlık için bunu almayı düşünüyorum.
Evet, böyle basit bir tişörtü bayramlık olarak almak istiyor. Bir de bu çantayı aldık.
Kuromili.
Evet.
İçine telefonum bile sığar.
Telefon, tablet, su. En çok ihtiyacın olan.
Şey söyleyeceğim.
Bence buradan gidelim. Burası çok basit şeyler bunlar.
En çok ben bunu sevdim. Böyle. Arkadaşlar yorumlara yazın. Güzel mi olmuş bayram için?
Birinci kombinimiz bu şekilde.
Evet.
Şöyle. Pembe güzel bir elbise. Bir de böyle bir kombinimiz var.
Evet. Bu ikinci kombin.
Dön bakayım. Dön bakalım.
Arkadaşlar ben kombinimi seçtim. Onu da artık bayramda göstermek zorunda kaldım. Bir de böyle kuromili çanta aldım. Buraya telefonum bile sığar. Tabletim bile yani. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar sizce hangisini seçtim? Seçtim yorumlara yazın. Size yarın göstereceğim.